Diğer soru kul hakkı ile alakalı. Kul hakkı ile ahirete gidilirse ne olur hocam?
Aa, güzel. Şimdi şöyle değerli Ahmet, yani kul hakkı meselesi, bunu Riyazu Salihin'in ilk 10-15 sayfası, yani baş taraflardadır. Kitabı Tövbe bölümü vardır. Yani bunu ilmi olarak ben o ayrıntılı okumak istiyorum diyenlere de hem bir delil olsun. Riyazu Salihin'de.
Diğer Salih'in de evet.
O çok güzeldir orası. Yani tövbeyi anlatır. Orada meseleyi 2, 4, 6 bölüme ayırır. Şöyle ki kulun Allah ile arasındaki yanlışı günahı, kulun kulla arasındaki yanlışı günahı. Kulun Allah ile arasındaki yanlışı ve günahı hususunda işte bir günahına tövbe edecek. İki, efendim o yanlıştan vazgeçip Allah'a kulluğuna devam edecek. Böyle maddelere ayırır. Kulla kul arasındaki maddeler onu birkaç maddeye ayırır. Hatta orada şöyle genel kaide var. O benim çok dikkatimi çeker. İlk bakışta pek anlamak zordur yani. Hakkul abdi evlâ min hakkillahi teala der orada. Ne demek bu? Kul hakkı Allah'ın hakkından önce gelir.
Evet, önce gelir.
Ne demek bu? Kul hakkı Allah'ın hakkından önce geliyor. Bu meğer şuymuş yani. Kulun hakkı Allah'ın hakkından büyük manasında değil. Yani Allah Celle Celaluhu ile senin aranda bir sorunun var. Yanlış yapmışsın, hata etmişsin. Ya Rabbim beni affet dediğin zaman bir Arafat'a gidersin. Bir efendim gece teheccüde kalkarsın. Ramazan-ı Şerif, Kadir Gecesi. Bir Mevla'ya münacat et. Mevla affettim der. Allah zengin. Affettim dediği zaman Allahu Teala'ya bir özül, bir ağırlık gelmez. Yani Allah için affettim demek büyük bir zengin, sonsuz kudret sahibi. Ancak kendin gibi bir aciz bir kulla alakalı aranda bir sorunun varsa o kul kıyamet günü cehennemi görünce bu sefer kim olursa olsun yakasına yapışır, onu alır. Ya yok efendim işte yani ben merhametliyim, ben şunu yaparım, bunu yaparım. Geç onları. Kur'an-ı Kerim'de Me'aric suresi vardır. Yubassarunehum der Kur'an. Onlara cehennem gösterildiği zaman yeveddül mücrimu lev yeftedi min azabi yevmeydin bi beni. Anne kadar merhametli kimse yoktur. Kıyamet günü o anne cehennemi gördüğünde yeveddül mücrim, o günahkar olan anne lev yeftedi fidye verecek. Yevmeizin bi benihi, oğlunu diyecek ki Allah'ım oğlumu, evladımı, ciğerparemi at cehenneme, beni bırak diyecek. Ayet-i kerime.
O kadar dehşetli yani.
Tabii ayet bu. Yani efsane bir şey anlatmıyorum. Yubassarunehum yeveddül mucrimu lev yeftedi min azabi yevmizin bibenihi der ayeti kerime. Biraz aramam lazım, bulurum. Aha bulmuşum. Yubassarunehum neredeymiş? Me'aric suresi, evet doğru. Efendim 11. ayet. Sayfa söyleyeyim 560. Dehşet yer ve acayip bu. Yubassar gösterilir. Yeveddül mücrim lev yeftedi fidye, bedel vermek isteyecek. Min azabi yevmizin, cehennemin azabından bibeni evlat demek. Bitmedi ki. Ve sahibeti ve ahi, kardeşini, eşini, ve fasileti illeti tuvi, çocukluğundan beri her şeyini feda etmiş, can hıraç o çocuğu yetiştirmiş, büyütmüş. Allah'ım bunu at beni bırak diyecek. Ya biraz vefa ya. Ne vefası? Cehennemi görmüş. Ateş, şaka mı yani? Zincire vurulacak. Aç, yani su yok, bir şey yok. Aklı gitmiş başından. Ve men fil ardı cemiyan. Yeryüzünde ne varsa vermeye kalkışacak. Yani villan senin olsun, fabrikan da senin olsun, iş yerinde senin olsun, malikanelerin de senin olsun. Kenarda biriken 4 milyondan 100 bin lira vereceksin, vermiyor. Ondan sonra da Allah merhametlidir, cennet verir. Senin gibi merhametse cennet Allah vermez.
Bak net konuşuyorum. Yani zekat vermemek çok tehlikeli bir günahtır. Yani merhametsizliğin ispatıdır. Onun için Kur'an-ı Kerim burada diyor ki yeryüzünün tamamını vermek isteyeceksin. Neyin villası, neyin köşkü, neyin fabrikaları. Senin olsun hepsini vereceksin cehennemden kurtulayım diye. Kella kella, yok öyle bir şey yok. Bitti. Şimdi bunlar nereden mütalaa ettik? Kul hakkı meselesi tehlikelidir. Yani bir insan kulla alakalı sıkıntı ile ahirete gitmemeli. Çünkü o ahirette en ufak bir şeyde yakana yapışır, yakana yapışır. Bu durumda bu sefer orada efendim yani postek sayarsın. Alimlerden birisi dedi ki ben kendi hesabımı vermekle uğraşırken kimseyle uğraşacak halim yok. Herkese hakkımı helal ediyorum dedi. Halbuki kendisine çok iftira, ilim ehline hep iftira edilir, hakaret edilir. Yani ilim ehli hep böyle, onların imtihanı da böyledir. Mevla ilim ehlini çok sevdiği için o iftira edenler bu sefer onun günahını alıyor, sevabını yüklüyor. Mevla Teala da ulemaya buradan derece kazandırtırıyor. İlim ehlinin de böyle bir karı var yani. Ama sabretmek de zordur yani.
Doğru.
İlim ehline baktığında hele ki peygamberler ne büyük iftiralara uğramış.
Evet.
İlim ehline bakıyorsun adam hakaret ediyor. Zannediyor ki ben hakaret hürriyetim var. Sen cehennem satın alıyorsun, cennetini o ilim ehline, o hocanın sırtına yüklüyorsun. Ne acayip bir şey değil mi?
Evet.
Ya bunlar hep hak işte. Zannediyor ki fikir özgürlüğü veya şu veya neyse. Şimdi burada kul hakkı meselesinde ne çıkıyor ortaya? Yani bir insan bir acize dalaşmayacak yani. Acizin mesela bir insan işini büyütüyor. İşini büyütürken çalıştırdığı insanları da büyütmesi lazım. Etrafını yani yok ederek büyümesi firavunluk olur. Eze eze gitmeyeceksin yani.
Evet. Evet.
Müslüman su gibidir. Girdiği yerleri, tarlayı, bağı, bahçeyi her taraf hayat verir. Yeşerte yeşerte gider. Yani sen büyüyorsun, fabrikalar koyuyor, Allah işini rast getirsin. Etrafında iş verdikleri onları da yeşerteceksin. Ya Allah bundan razı olsun. Adam iyi ki buraya fabrikayı kurdu ya. Yani burada 500 tane dükkan o efendim ekmek veriyor vesaire. Böyleleri var mesela. Etrafına hayat vere vere büyüyor. Allah işlerini rast getirsin.
Amin, amin hocam.
Ha, yani şimdi burada kul hakkı dediğimiz kul hakkı terettüp edince bu işte orada maddelere ayırıyor. Bir, efendim manevi haklar oluşuyor. İki, maddi haklar oluşuyor. Üçüncüsü sılar hakları oluşuyor. Annendi, halandı, teyzendi. O da bir hak oluyor değil mi?
Evet.
Yani illa her şey parayla olmuyor. Bak oradaki kul hakkıyla alakalı meseleye girince orada bir sürü dallar çıkıyor.
Bir sürü, evet, evet.
Maddi olarak çıkıyor, manevi olarak hakaret meselesi çıkıyor.
Manevi olarak. Evet.
Ondan sonra akrabalık hukuku çıkıyor, değil mi? Halandır, eşindir, çocuğundur. Teyzene hürmet etmen gerekiyordu. O ilgiyi senden göremedi. Bu da hak oluyor. <laughs> Neler çıkıyor? Onun için bunlara çok dikkat etmek lazım. Ecdat onun için diyor ya kul hakkıyla ahirete gitmeyelim diye. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Allah hesabımızı kolay eylesin.
Amin, amin hocam.
Ya.
Allah razı olsun hocam.
Amin.